Sevgili arkadaşlar, size birinci sınıftan beri okuduğum kitapları paylaşacağım. Tavsiyelerde bulunacağım. Bu okuduğum Kıtır ile Pıtır seti 5 kitaptan oluşmaktadır ve içinde çıkartmalar bulunuyor. Ben okurken çok zevk aldım. 3 yaş üstü için uygun bir settir. Şimdi size içini göstereceğim. Böyle çıkartmalar oluyor sayfalarında. Böyle boş yerler oluyor. O boş yerlere çıkartmaları ekliyoruz. Ben çıkartmaları eklediğim için sizlere gösteremiyorum. En sonunda böyle etkinlikleri oluyor. Bu kitapları birinci sınıftaki kardeşlerime tavsiye ediyorum.